Alo. Hayırdır, ne oldu Özgece Hanım?
Ay sorma, neler olmadı ki, mahvoldum.
Ya niye anlatmıyorsun, çatlatıyorsun adamı?
Ay daha ne olsun ya. Pazarda yürürken elbiselerimi çalan hırsızlarla karşılaştım. Polisler falan geldiler. Ay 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 bütün moralim bozuldu. Şimdi sahile geldim. Biraz soğuk bir şey içeyim, soluklanayım. Sen gel beni buradan al.
Haydi. Tamam tamam, hemen geliyorum.
Kim bu be ya? Belgin Doruk gibi geliyor.
Hangisi be ya?
Tebe işte oradan ha bu.
Hakikat o ne öyle be ya? Ragıp lan ben bunu bir çıkaracağım be ya. Vallahi çıkaracağım.
Nereden çıkarıyorsun be? Bütün karılardan sen çıkarıyorsun be ya.
Ya çıkaracağım be ya. Aa.
Ne bakıyorsunuz öyle?
E, biz bakmıyoruz. Siz gelip durdunuz oradan, siz bakıyorsunuz.
Ben şöyle rahat rahat oturup soğuk bir şeyler içecek yer arıyorum kendime.
E, buyurun o zaman, burada için burada soğuk şeyler var. Ayran var, gazoz var, e, var. Hatta dondurma bile var be ya.
Ay burası kahve değil mi? Kadınlar giriyor mu buraya?
Kahve değil burası, dernek. Kahve bile olsa burası Trakya. Başımızın üstünde yeri var.
Ha, Ragıp be ya, ne yaparsın? Buyurun, buyurun, buyurun. Ya, garson, gel be ya. Sor hanıma ne içermiş.
Hoş bulduk çocuğum. Soğuk olmayan bir soda rica ediyorum. Ses tellerime dokunuyor soğuk olursa.
Abi tanıdım. Vallahi tanıdım. Ekmek Kur'an çarpsın tanıdım be ya.
Sahi mi lan?
Ya İstanbul'a giderdik ya. Şarkıcı karı bu be ya. Hani İstanbul'a giderdik pavyonda ya. Ya bereket hani bir ara sardıydı ya buna. Bu o be ya.
Hakikaten olan.
Levent olsa ele geçmez o adı Leyla, Leyla.
Değişmiş sanki biraz be ya.
Ya eskiden güzeldi ama şimdi daha bir güzelleşmiş be ya. Şarap gibiyim be ya. Leyla Hanım.
Efendim?
Nasılsınız be ya?
Aa, iyiyim de siz benim adımı nereden biliyorsunuz?
Ya sizin adınızı bilmeyeceğiz de kimin adını bileceğiz be ya? Yani sizin gibi bir asolistin, bir ses sanatçısının adını bilmeyeceğiz. Kimin bileceğiz? Hoş geldiniz memleketimize. Şeref verdiniz be ya.
Hoş bulduk. Ay, çok memnun oldum efendim. O şeref bize ait.
Eh, Ragıp. Eh, Leyla Hanım'la bir resmimi çek be ya. Al bakayım. Al bakayım.
Ay ben bir ruj tazeleseydim.
Yok be ya, böyle de güzelsiniz be ya. Kiraz gibi. Hadi Ragıp. Hadi çek be ya.
Ne yapayım be? Ne yapayım sen? Senin anımı duası yok mu be? Burada oyalanıyorsun.
Ya ne karıştırıp durun sen şimdi?
Aa, siz hanım mı kaybettiniz?
E ya, vardı bir fidanım. Bunun gibi. Yedi yedi çatladı. Öldü be, kurtuldum. Üstümden büyük bir yük kalktı be ya.
Ay ne kadar ayıp, hiç böyle konuşulur mu?
Öyle be ya. Öyle be ya. Hep tepemde. Hep tepemde. Ölenle ölünmüyor. Hayat bu. Devam ediyor. Ya biz kasaba olarak hepsini izlemeye gelirdik be ya. on beşte bir mutlaka gelirdik. E sonra ne oldu diye ben böyle kayboldunuz ya, izinize rastlayamadık.
Evlendim, bir müddet ara verdim sahnelere.
Ha, ondan ötürü.
O zaman e, bize bir bukle okusanız da hep beraber bahtiyar olsak be ya. He?
Ah, ama burada orkestra, saz falan hiçbir şey yok ki.
Burası Trakya be abla. Hiç sorun olmaz. Hiç sorun olmaz.
Ah, peki efendim. Önce sodamı bir içeyim, sonra sizin için Türk sanat müziğinin en güzel eserlerinden bir kuple okumaya çalışayım.
E hadi be ya.
Ah, mersi. Aman yolla Beyoğlu'na yolla, yavrum yolla, İstanbul'a yolla, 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 yar yolla. Ah teşekkür ederim, teşekkür ederim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bizler çalıp söylemekten yorulduk. Siz alkışlamaktan yorulmadınız. Canlarım benim.
Dur be ya dur. Haydi. Leyla bu be ya.
Alo.
Ha baba neredesin?
Çarşıdayım be ya, hayırdır?
Ne ne oldu baba? Herkes seni konuşuyor be.
Benim neyimi konuşuyor be ya?
Daha anamın yedisi çıkmadan sevgilisini getirdi diyorlar. Bir de çağırmışsın karıyı duaya.
Haydi. Kim söyler bunu be ya? Ayşe kadın mı söyler yoksa?
Hayır, anamın duasına gelen komşu karılar yolda önümü kestiler. Onlar söyledi be. Cici anam var dediler baba.
Ne be onlar beni çekemezler, onun için uydururlar bu yalanları be. İnanma sen. Kesinlikle cicanne micanne yok. Hadi şimdi işim var, sonra ararım ben seni.
Allah be.
Ne oluyor lan burada?
Ah Berekoş.
Ya Almancı mı oldun be ya? Tanımaz mısın Leyla Hanım be ya?
Hatırlamak mı? Ben onu hiç unutmadım ki. Hadi Leyla'm gidelim.
Babanın malı mı götürüyorsun be ya?
Ne götürüyorsun hanımı be? Coşturuyordu bizi azıcık.
Ayı mı oynatırız burada be ya? Leyla Hanım eski Leyla Hanım değil. Kaç senedir gazinolarda şarkı söylemez. Leyla Hanım efendi benim misafirimdir. Herkes bunu böyle bile. Gidelim Leyla'm.
Baba.
Ahmet.
Kim bu kadın be?
Hangi kadın be?
Nate bu yanındaki.
Hangi yanımdaki be ya?
Baba. Baba. Baba.
Berekoş.
Hakikaten kimsin sen be ya? <laughs>
Baba dur. Baba aman. Baba bırakma kendini. Baba Allah. Allah bırak. Baba. Baba. Baba Allah. Allah bırak. Baba.